Tekrar başlar mı acaba? Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Cümleten herkese hayırlı iftarlar. Fadime'nin mutfağına da hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz canlar? Bizleri sorarsanız bizler de çok iyiyiz. İşte çok güzel geçiyor. Çok tatlı geçiyor gerçekten. Ramazan. Öyle sizinkiler nasıl geçiyor? Böyle çorba yaptım arkadaşlar. Bizim oranın bulgur çorbası arkadaşlarım. Gösterebileceğim. İnşallah beceririm. <laughs> Gösteremiyorum ama böyle. Çok güzel olur bulgur çorbası. Canım çok çekmişti. Ben hazır çorbaları sevmiyorum arkadaşlarım. Böyle yaptım. Mis gibi sıcacık. Çayımı demledim. Böyle. Hazır. Tabii çay mı olmazsa olmaz arkadaşlar. Bu da fesleğenim yine. Bir de böyle şey yaptım arkadaşlar. Tandırda kanat yaptım. Böyle görüyor musunuz? Bilmiyorum. Böyle cısır cısır. Çünkü hava ısınmıyor. Dışarıda mangal gibi yapak diyoruz. Balkonum çok güzel ama orada da şey oluyor arkadaşlar. Hava ısınmıyor. Üstü hep yağıyor. Dışarıda yapamıyorum. Böyle manzaramız. Yeşilleniyor artık her taraf. Ama buz gibi gerçekten üşüyorum. Böyle. Te Hohenheim'lar, Mainz. Kaç tane şey gözüküyor. Gustavsburg diyoruz. Her yer gözüküyor buradan arkadaşlar. Tabi Wiesbaden'in şeyleri, ormanları, dağlar gözüküyor inan. Yazın çekerim artık, ışıklar yanar. Çok güzel olur burası. Baksana gökyüzüne arkadaşlarım. Simsiyah her taraf. Gerçekten bugün hava çok şeydi. Rüzgar, yağmur. Buranın hava böyle arkadaşlar. Herhalde hiç yaz gelmeyecek. Hep paspaslar, her şeyi içeriye alıyorum. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Sizler neler yapıp pişiriyorsunuz? Kaç dakika var? Daha, daha varmış. Daha bugün elli, elli kaç geçeydi bugün? elli beş mi? elli beş herhalde. Ay daha olmamış arkadaşlarım. Vakit.
Yeter, Allah her şeyi veriyor canlarım. Bu da tatlım, gene yapmıştım. Bu da çayla içeriz inşallah. Bunu da götüreyim masama. İftara yarım saat kala her şey hazır oluyor arkadaşlar. Yani malzeme olduktan sonra hemen her şey pişiriyor. Yine yumurta salatası yaptım. Masamı hazırladım. Masamı da gösteremedim. Eşim içeride <laughs> oturuyor. O pek şey yapmıyor. Öyle dış çıkmak istemiyor. Beni çek diyorum, çekmiyor arkadaşlar. Başka yardım edenim de yok. Ne yapayım? Böyle bir şey açtım. Şimdi çekmeyeyim dedim bugün dedim ama gene de duramadım. Sizlerle alıştım ya, gerçekten hoşuma gidiyor. Güzel oluyor. Sizlerle konuşuyorum. Sizlerle sohbet ediyorum. Bugün hiçbir işim yok arkadaşlar. Bulaşığım da yok. Her taraf. Hiç zaten makineye koyuyoruz da makineye de dol, makine de dolmuyor arkadaşlar. Ben suyumu alayım. Ne güzel yani oruç bitince böyle hazırlıklar olmaz. Çok soğuk, üstünü birazcık. Bugün çok üşüyorum nedense bilmiyorum. Kaloriferlerimiz öyle güzel yanıyor ki soba gibi. Ilık su koyuyorum. Her gün dolaptan içiyordum. Bugün üşüyorum ya, biraz üstüne ılıtayım dedim. Böyle her gün bir şişe su içiyorum. Bir litre zor zorla. Yani hemen böyle içemiyorum ama saat on ikiye kadar falan bundan tutuyorum. Yetiyor bu su bana. Çay da içiyorum tabii ki üç tane. Büyük kupa bardaklarla içiyorum. Çünkü çok özlüyorum akşama kadar. Sizler de seviyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum çayı. Ben çok seviyorum. Ben rahmetli babama çekmişim biraz. Babam çok severdi çayı. Bugün rahmet istedi babamın canı. Burada ekmeklerim var. Dün yaptığım pidem var. Kavurmalı pidem var arkadaşlar. Şimdi onları ısıtacağım. Dün yapmıştım. Bu yarısını yedik. Yarısı böyle. Yeter bu bize. Bunları ısıtayım. Şimdi onu çıkartsam bu şey olur.
Gerçekten vakit geçmiyor ya. Hiç de acıkmadım da susamadım da ama gene de zaman geçmiyor. Yine çorbamın altını biraz açayım, sıcak kalsın. Çayımla da arkadaşlar mum yakmıştım. Çayımı da masama götüreyim. Mum yaksaydım. Şu şu. He? Yok, şunu yak. Sen koy da. Böyle azıcık ekmeği bile inan ki şey yapamıyorum arkadaşlar. Çok sev şey, oruç olunca ben sevmiyorum israfı. Bunları şey yapacağım, ısıtıp yemeyi düşünüyorum. Zaten pidem yarım kaldı, dün yaptım. Bu da böyle bazlama. <laughs> Bazlama diyoruz biz böyle. Lavaş mı diyorsunuz siz, ne diyorsunuz bilmiyorum. Yetiyor bana bir parça ekmek. Zaten ekmek fazla tüketmiyorum ben. Bir daha takayım fişi. İyice pişsin. Yakın olsak da beraber atsak yesek arkadaşlarım. İnşallah bir gün hep buluşulur, yenilir, içilir. Bu pandemi biter gider de. Ay vallahi gideceğini de zannetmiyorum. Herkes birbirinden gerçek uzaklaşmaya başladı. Bu çorbayı yarın da bitiremem herhalde. <laughs> Arkadaşlar ay vallahi ne şey. Bereketli gün ay. on bir ayın sultanı çok bereketli geçiyor. Çok güzel geçiyor. İnan ki daha iki gün dursam hiç açlık, susuzluk hiç aklımda değil. Çok, bugün hele çok rahat tuttum nedense bilmiyorum. Bugün çok güzeldi. Geçen biraz başım ağrıdı bir iki gün ama bugün çok iyiyim. O da normal, vücut susuz kalıyor. on iki, on üç, on dört, on beş saat aha, susuz kalıyoruz arkadaşlar. Mecbur o da olabilir yani.
Böyle sohbet edeyim dedim. Yemeklerim hazır diye arkadaşlarım. İşte Fadime'nin hayatı böyle. Mutfakta. Oturuyorum, oturma odam çatı katı. Orada sıkılıyorum biraz böyle. İnan ki boynum kambur olacak. Almanya'ya geldim gene çatı katlarında oturuyorum. <laughs> Türkiye'deki evimiz düz, böyle mutfağımız düz de o yatak odamızdan çatımız, tuvaletimiz, banyomuz, koridorumuz, kilerimiz var. Oralar düz mutfak. Sadece oturma odasıyla yatak odamız çatı olduğu için. O köşede oturuyorum oturuyorum, inan ki boynum böyle şey olacak, kambur olacak. Buralara geliyorum, biraz düzeltiyorum kendimi. <laughs> Buradan sizlerle paylaşayım dedim. Kaynadı. Sıcak seviyorum çorbamı da. Ocaklarımız maşallah çok güzel. Hemen elektrikli ya arkadaşlar. Şey oluyor. Hemen ısınıyor. Bak burada da çorbam sıçramış herhalde. Gerçek hava ısınmadı ki bir temizliğimizi yapsak ya. Bayrama bir güzel mis gibi her tarafı temizleyeceğiz. Bayramda güzel olur. Çorbayı burada pişirdim ya arkadaşlar. Salça sıçramış. Da sıcaktan fesleğenim de kötü olacak. Bunu nereye koysam? Ocak sıcak ya. Şöyle koyayım. Çorbamı da götüreyim. Herhalde vakit yaklaştı. üç dört dakikamız kaldı arkadaşlarım. Çorbamızı da böyle götüreyim. Mis gibi. Gerçek oruç olunca her şey güzel. Şimdi şeyimizi de alalım. Hmm.
Böyle canlarım, mangalın etini de pişirdim. Böyle göstereyim. Sosunu da koyayım. Şimdi bu ekmeklerimi ısıtayım. Sıcağına da ekmeklerim ısınsın. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.